Merhaba arkadaşlar. Bugün beraberce bir risk değerlendirmesi örnekleme çekimi yapıyorum sizler için. Burada bir tane örnek üstünden gideceğiz. Sizlere fikir versin diye de. Bu risk değerlendirmesini arkadaşlar Fine Kinney metoduyla yapacağız. Şimdi her zaman söylediğim gibi öncelikle yapmanız gereken çok önemli. Elbette ki riski tespit etmek. Tespit edemediğiniz bir riskle alakalı herhangi bir çözüm bulmanız mümkün değil arkadaşlar. İşte bu beraberce risk değerlendirme ekibiyle sahada dolaşarak tespit ettiğimiz riskler. Burada gördüğünüz gibi işte işkenceler, işte bir takım kesici aletler, pnömatik sistem, havalandırma vesaire vesaire vesaire, kompresör, LPG tüpü, acil çıkış kapısı. Arkadaşlar risk değerlendirmesi yönetmeliği de bize ne diyor? Diyor ki küçük büyük, önemli önemsiz diye ayırt etmeden sahadaki bütün riskleri tespit etmek durumundasınız. Şimdi riskleri tespit ettik. Güzel. Şimdi biz bugün bir tane örnek yapacağız sizle beraber. Nedir bu örnek arkadaşlar? Bir merdiven üzerinden gideceğiz. Şimdi metodumuz ne? Fine Kinney. Şu anda kalıp üzerinden gidiyoruz. Henüz skorlama yapmadık. Skorlamayı da beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Faaliyet nedir burada? Montaj. Ne bileyim, ne diyelim hadi. Sıva uygulaması diyelim. Ne yapıyorsa artık. Sıva uygulama. Şimdi tehlike veya tehlike kaynağı nedir arkadaşlar? Merdiven, virgül, yüksekte çalışma. Bakın, merdiven ve yüksekte çalışma bizim tehlike kaynağımız. Gene risk değerlendirmesi yönetmeliği gereğince sizin tehlike veya tehlike kaynağı ve riski net olarak belirtmeniz lazım. Peki riski nedir? Elbette ki yüksekten düşme. Değil mi? Yüksekten düşme riski bu. Evet arkadaşlar, kim? Buradaki çalışanlar, sonucu nedir? Yaralanma, ölüm vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar geldik skorlamaya. Şimdi arkadaşlar Fine Kinney metoduyla yapıyoruz. Ve sizlere tavsiyem şu arkadaşlar. Öncelikle şiddeti belirleyin. Beraberce bakalım arkadaşlar. Çünkü bu çekimi yaparken amacım kafanızı karıştırmak değil, fikir vermek. Şimdi ben öncelikle şiddeti belirliyorum. Çünkü biraz daha anlaşılır ve kolay. Şimdi bir merdivenden düşme sonucu bir defa fikrim şu. Burada çoklu ölüm olma ihtimali yok. Çünkü genel itibariyle merdivenlerde zaten bir kişi çalışır. Dolayısıyla 100 demem ben buna.
Şimdi 40 veya 15. Bakın arkadaşlar, buna siz çalıştığınız yere göre karar vereceksiniz. Yani bir hanımefendi veya bir beyefendi temizlik yapıyor. Çıktı iki basamak. Hani çok ölüm öngörmem diyebilirsiniz de. Bu sizden alakalı ama ben burada elbette ki merdiven düşmesi sonucu ölümlü kazalarda bildiğimiz için ya elbette sakatlık, yaralanma da olabilir ama ben üst segmenti düşünmek zorundayım. Dolayısıyla öncelikle buna bir 40 derim. Yani şiddetine 40 derim. Zaten 40'mış. Evet arkadaşlar, geldik ihtimal veya olasılığa. Şimdi arkadaşlar ihtimali de yapalım. Şimdi arkadaşlar nadir fakat olabilir mi? Şimdi bakın, bir defa merdivende çalışmada çok kuvvetli ihtimal yani olabilir. Pratik olarak imkansız diyemeyiz. Zayıf ihtimal diyemeyiz, değil mi? Merdiven çalışması oldukça düşük ihtimal diyemeyiz. Bu arada tabii ki uygunsuz çalışma şartlarından bahsediyoruz. Ben açıkçası nadir fakat olabilirle kuvvetle ihtimal, muhtemel ya da arasında gidip gelirim. Burada zaman içerisinde zarar ya da hasarın meydana gelme ihtimalini 3 veya 6 diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani 3 veya 6. Şimdi geldik frekansa. Frekans elbette ki bizi en zorlayıcı şeylerden birisi. Genelde kafa karıştırıyor. Burada arkadaşlar tehlikeye maruz kalma sıklığı. Bu şöyle düşünün arkadaşlar. Bu kaç kere kullandığı ile ilgili bir durumdan ziyade kullanırken, çünkü kaç kere kullandığını zaten ihtimal üzerinden de götürebilirsiniz. Kaç kere kullandığı ihtimalinden ziyade bu merdiveni kullanırken bir riskle karşılaşma olasılığını, yani az kalsın düşüyor işte tehlike riski atlatma gibi düşünün. Dolayısıyla ben burada yani 6 diyebilirim. Şimdi arkadaşlar 3 ihtimale dedim, 6 frekansa dedim, 40 şiddete dedim. Ve skorum 720 çıktı. Ben şöyle bir gösterge koydum arkadaşlar. Bu mecburi değil. Çünkü yönetmelik diyor ki asgari şartları belirliyor. Bunun dışında siz istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi içeriğine bakmayın. Henüz daha yapılacak düzeltici önleyici tedbirlere bakmadık. Şimdi arkadaşlar mevcut durumu özellikle boş bırakıyorum. Şu anda biz hiçbir önlem alınmamış gibi yazacağız. Daha sonra eğer Burada alınmış önlemler varsa siz bunu mevcut duruma yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar genelde insanlar bunu tabii ki Excel'de hazırlıyor. Ama ben eski grafiker olduğum için hep söylüyorum. Kullandığım bu böyle bir program var. Neticede içerik aynı olduktan sonra da yapılabilir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar önemli şeyleri konuşalım. 1. Riski tespit ettik. Merdivende çalışma. Güzel. İkincisi, bu merdivende çalışma acaba hangi düzeyde riskli? Riski nedir? Bizim bulun çalışma alanımızda bu bir şantiyede olabilir, bu bir fabrikada olabilir, bu bir ofiste olabilir, neyse. Diğer risklerle arasındaki bağlantıyı anlamamız lazım. Yani ben bunu hangi sıralamaya koyacağım diye FİNE KİNNEY ile bir derecelendirme, değerlendirme yaptık ve risk değerini 720 bulduk arkadaşlar. İki tane önemli kısmı hallettik. Şimdi geldik üçüncü önemli kısmı arkadaşlar. Nedir bu üçüncü önemli kısım? Elbette ki yapılacak düzeltici, önleyici tavsiyeler. Yani iş güvenliği uzmanının asıl görevlerinden olan bunların düzeltilmesiyle ilgili hangi tavsiyelerde bulunacağınız ki bu kısım çok önemli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu konuda lütfen cimri davranmayın. Abartın demiyorum ama bununla ilgili bütün bilgileri koymak zorundasınız. Peki nedir bu bilgiler? Örnekleme yapalım. Ben öncelikle yönetmeliğe bakarım. Şimdi burada bir merdivenden bahsediyorsak öncelikle yapı işleri yönetmeliğine bakarım arkadaşlar. Burada el merdivenleriyle alakalı bir kısım var. Bakın şurada bu kısmı alıyorum, yapıştırıyorum buraya arkadaşlar. Ve devamında diyor ki el merdiveninin kullanımıyla iş ekipmanının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinde belirtilen hükümlere uyulur. Yani beni ikinci kaynak olarak nereye yönlendiriyor arkadaşlar? İş ekipmanları yönetmeliğine. Öncelikle şunu şuraya bir yapıştıralım. Uygun basamakları vesaire vesaire şöyle bir ile kaplanmış, kullanılır. Basamakları çatlamış, yıpranmış, hasar görmüş ekipmanlar kullanılmaz. El merdiveni düzenli olarak kontrol edilerek kusurlu merdivenler kullanılmaması sağlanır vesaire vesaire. Şimdi burada yapı işlerinde bu kadar verdi. Peki ne dedik ikinci olarak? İş ekipmanları yönetmeliği. Gene buradan da aradım. Burada tabii ki iş ekipmanları özellikle kullanımına odaklandığı için arkadaşlar el merdiveni kullanımı sırasında sağlam bir şekilde yerleştirilir. Portatif el merdivenleri basamakları yatay konumda olacak şekilde düzgün, sağlam, ölçüsü uygun, sabit pabuçlar üzerinde durmalıdır. Asılı duran el merdiveni güvenilir bir şekilde tutulur. İp merdivenler vesaire vesaire vesaire. Yönetmelikte genelde diline dokunmuyorum. Çünkü yönetmelik zaten arkadaşlar direkt işverene tebliğ ettiği için Şimdi bu neden anlattığımda göreceğiz beraberce. Ctrl V yaptım bunu da. Portatif işte el merdivenleri yatay konumlanmış şekilde düzgün. Çok estetikle uğraşmak istemiyorum ama çünkü derdim konuyu anlatmak, artık estetiğiyle siz ilgilenirsiniz. Evet, bunu da koydum. Başka ne diyor arkadaşlar? İş ekipmanları portatif el merdivenlerinin kullanımı sırasında üst veya alt uçları sabitlenerek kaymaz bir malzeme kullanarak veya aynı korumaya sağlayan diğer tedbirlerle ayaklarının kayması önlenir vesaire vesaire vesaire. Çok önemli. Bunu da Ctrl C V yapacağız arkadaşlar. Ctrl C yaptım. Ctrl V yaptım 3 numaraya. Herhalde burayı tamamıyla kaplar. Onun için şöyle dibine kadar geleyim. Ctrl V. Üst uçları sabitlenerek, dışarıdan biraz sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Buraya kadar geldi. Ben bu programla alakalı bir şey arkadaşlar. Sayfayı çoğalt yapıyorum. Bir sayfaya sığmıyor. Dediğim gibi bir sayfa olmazsa şart değil zaten. Hemen cümleyi bölmeyelim. Şöyle şurayı siliyorum. Ne kadar uzunmuş. Evet. Sildim. Şimdi el merdivenleri dediğimiz yerden devam edelim arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Şimdi arkadaşlar o birinci sayfaydı. Dediğim gibi programın azizliği. Şahane bir grafik programı ama. Evet. Oradan devam ediyor. İşte platformlara çıkmada kullanılan el merdivenleri vesaire vesaire vesaire. Burada gene bir sürü güvenli çıkışı da tesis edilir. Merdiven parçaların birbirinden ayrı vesaire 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 ve sabitlenir. Mesela bu şekilde ayarlanacaktır. Sabitlenir. Bu neymiş ya? Ben de anlayayım bir. O bir önceki şeyden kalan. Bunu sildik. Bu arada aralar çok açık, sığmıyor. Şunu da kapattım. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Nerede kaldık? 4. Bakıyorum arkadaşlar. Ne diyor burada? El merdiveni her zaman çalışan elini tutunabilecekleri uygun yer, sağlam destek bulunur. Özellikle el merdiveni elle yük taşınıyorsa bu durum elle vesaire vesaire. Burayı da koydum arkadaşlar. Ctrl V dedim buraya da.
Şimdi arkadaşlar bu kadar mı? Hayır. 5 diyorum. Şimdi baktım yapı işleri ve iş ekipmanları yönetmeliğinde bu kadarcık diyor. Arkadaşlar daha sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu yetmez. Geliyorum. İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü yayınlar kısmında burada gördüğünüz gibi burada iskele ve merdivenlerin kullanımı var. Bu broşürü indirdim arkadaşlar. Bakın burada gene bizim için ne diyor? Nerede? Şurada. Merdivene iyi durum, normal kullanımı sırasında meydana gelecek olumsuzluklara karşı kırılmış çatlama. Bu zaten var olduğu için koymuyorum. Burada özellikle kullanım ile alakalı bağlanan güven hale getirilse böylelikle kaynakları engellenmelidir. Merdivene dış tarafta kayma önlemek için belirli bir açıyla yerleştirilmelidir. Şimdi arkadaşlar bir defa şurayı alıyorum. Ctrl C yaptım gene. Ctrl V yaptım. Genellikle üst kısımlarına bağlanarak güven hale getirilmeli, kaymaları önlenmeli, engellenmelidir. 6. Bakıyorum arkadaşlar, elbette ki okuyun. Zaten kendi risklendirmesi hazırlamanızın en kıymetli tarafı okumanızdır arkadaşlar. Merdivenler dış tarafta kayma önlemek için belirli bir açıyla yerleştirilmelidir. Evet, burada gösteriyor arkadaşlar. Broşürde zaten 1'e 4 diye bir ölçü var burada. Ctrl V. Bakın şu anda diline dokunmadım. Şimdi diline dokunmak ne demek? Onu sizlere izah edeceğim. Çünkü şu anda halen işverene bir tebliğ var. Onun için benim için sıkıntı yok. Şimdi arka sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Pardon, ön sayfada. İskele erişimi için kullanılan merdiven platformun 1 metre yukarısına kadar uzatılmalıdır. Bu iskele çeken bir kısmının oluşturulmasını sağlar. O yorumu katmıyorum arkadaşlar. Uzatılmalıdır. Gene genel bir dil. Onun için buna da dokunmuyorum. Ctrl V dedim. 1 metre yukarısına kadar uzatılmalıdır. 8. Bakalım ne diyor başka? Merdiven üzerinde denge kaybına erişim zor olan noktalara uzanılmamalıdır. Evet. Bu da önemli bence. Bunu da koyuyorum. Ctrl V için noktalara uzanmamalıdır.
Enter 9. Bunu da yapıyorum arkadaşlar. Bakalım başka bizi ilgilendiren bir şey var mı? Merdivenlerin tutunabilecek kısmına kadar tırmanılmamalı veya üzerinde iş yapmaya çalışın. Merdiven tepesi sert bir yüzeyde olmadığına dikkat edilmelidir. Evet. Metal veya benzeri iletken malzeme güçlendirilmiş ahşap merdivenleri de dahil olmak üzere metal merdiven elektrik hatlarının yakınında kullanılmamalıdır. Bakın bu genel tabirleri de gene koyuyorum. Arkadaşlar hazırlarken mutlaka bir okuyalım. Yani ne diyor, dili nasıl? Ben onun için her zaman söylüyorum. Arkadaşlar evet, risk değerlendirmesini bir OSGB'den veya da işte bizim de Shopier'de var. Arkadaşlar bunları fikir almak için alacaksınız. Yoksa eğer alıp direkt ona bağlı yaparsanız yanılırsınız. Okumanız lazım. Lütfen okuyun. Diyalog olmadığına dikkat edilmelidir diyor. Şunu da koydum. Bu sayfada yetmedi arkadaşlar. Bir sayfada sayfayı çoğalt dedim. Dediğim gibi lütfen programa çok takılmayın. Bu program grafik programı, boş verin. Yani önemli olan bizim için içerik. Zaten bu videoları size fikir vermesi için hazırlıyoruz. Edilmelidir dedi. Şuradan her seferin aynısı oluyor. Edilmelidir. Şuradan aldım arkadaşlar. 10'da kaldık değil mi? 11'e geldim. Metal ve benzeri iletken vesaire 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 malzemeleri güçlendirilmiş ahşap merdivenler de dahil olmak üzere metal. Arkadaşlar genellikle sahada şu ahşap merdiven kullanımı yasaktır gibi bir şey duyuyoruz. Burada kastedilen şey ustaların kendi elleriyle yaptıkları ahşap merdiven. Çünkü trafo odalarında, elektrik odalarında mecburen bunu kullanacağız. Yani ahşap merdiven. Şimdi arkadaşlar geldik devamında bunun kullanımı ile ilgili. Yüzleri her zaman merdivene dönük olmalı. Çalışan merdivene inip çıkarken her zaman en azından iki el bir çok önemli arkadaşlar. Burada gene bir işverene bir bildirim var. Onun için bunu da aynı dille alıyorum. Diline dokunmadan buraya yapıştırma yapıyorum. Şunu bir silelim. Çalışan merdivene inip çıkarken yüzleri her zaman merdivene dönük olmalıdır. Her zaman en azından iki ele ve bir ayağa veya bir veya iki veya falan filan. Bu da tamam. 13 diyorum.
13'te de neredeydi? Heh. Bakalım. Merdivenin en üstteki basamağında çalışılmamalıdır. Ağır ve tehlikeli maddeler taşınmamalıdır. Merdivenlerde yanlara eğililmemelidir. Taşınabilir el aletleri alet kemerinde taşınmalıdır. İş ayakkabıları ve basamaktan yağlı veya çamur olmadığından emin olmalıdır. Bununla alakalı bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Önemli çünkü. 13. 13'te bunu fixleyelim arkadaşlar. Basamda çalışılmamalıdır. 14 diyelim hadi 14 nokta. Alet merdivenleri taşınmamalıdır. Merdivenler yanlara eğililmemelidir. Taşınabilir aletleri alet kemerindeki çok önemli bu da arkadaşlar. 16. İş ayakkabılarının bakın şimdi ayrı bir noktaya geldik arkadaşlar. Pardon 17, 16 yapmışız zaten. 17. Basamakların yağlı ve çamurlu olmadığından emin olmalıdır. Şimdi bizler genel geçer tabirler kullanamalıyız. Çalışanlara ya illa oraya bağımlı kalmamıza gerek yok. SRC tip şimdi inşaatta çalıştıklarını düşünerek söylüyorum. S1P kaymaya dirençli ve taban ile burun korumalı ayak koruyucu temin edilmelidir. Tamam. Şimdi SRC neymiş arkadaşlar? Kaymaya dirençli ayakkabı. S1P'de hem burundan hem de alt tabandan, çünkü inşaatta çalıştıklarını düşünerek bunu söylüyoruz. Yani söylemek istediğim şu arkadaşlar, siz oraya rastgele işte kaymaz ayak, hayır, bunu açıklamak zorundayız. Merdivenin kapı önüne dayanıklı kapının kilidi ve açılması için gerekli tedbir almış olduğundan emin olunmalıdır. Bakın açılmaması için şimdi biz bir risk değerlendirmesi hazırlarken çalışanlara değil, işverene tebliğ olunmalıdır diye tanım kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu yeter mi? Hayır. Ben ayrıca da gidip merdivenin standartını bulurum. Standarttan da bunun malzemesi, işte dayanımı vesaire vesaire maddeler de ekleyebilir miyim? Ekleyebilirim arkadaşlar. Özellikle mesela ne derim arkadaşlar? Bu merdivenler ne zaman kullanılır arkadaşlar? Merdivenler ancak kısa süreli, yine yönetmelikten Ve işverenin güvenli bulduğu diye geçiyor ya. Güvenli ya da işveren diyelim. Kendine tebliğ edemez. Hadi güvenli diyelim. Güvenli ortamlarda kullanılabilir. Kullanılır demiyorum arkadaşlar. Kullanılabilir. Çünkü tavsiye ediyormuş gibi değil. Kullanılabilir. Yani kişisel bilgilerinizi yazmak zorundasınız. Tecrübelerinizi yazmak zorundasınız. Başka bir defa arkadaşlar bakın merdivenlerle araç yolu üzerinde virgül şaft virgül merdiven virgül kat kenarları gibi boşlukların olduğu kısımlarda çalışma yapılamaz arkadaşlar. Net belirtin. Başınız ağrır. Merdivenleri siz gelip bir işte böyle buradaki bir şey, bir pencerenin kenarı, balkonun kenarı zaten 3 metre 2 metre merdivenin boyu, bir de aşağısı eyvah eyvah. Başka gene sağ tecrübelerin. Bunu şunun için yapıyorum arkadaşlar. Sizler de sağdaki bilgi ve tecrübelerinizi mutlaka buraya ekleyin. Başka düşünüyorum ne yapabilirim? Evet. Merdivenle yapılan çalışmalar öncesinden planlanmalı virgül alan sınırlandırılmalıdır. Neden? İlgisiz kişiler bu alana girip burada çalışma yapacak kişiye zarar vermesin. Yani arkadaşlar bakın yazacak o kadar çok şey var ki yazdıkça yazın, başka kaynaklar kurcalayın. Yani yalnızca şu anda böyle ayaküstü oturduğumuz yerde bakın 21 tane madde yazdık. Ya emin olun bunu 40'a 50'ye kadar çıkarma şansınız var. Bu üçüncü sayfa, bu ikinci sayfa.
Şimdi daha sonra geldik arkadaşlar, işte buradaki yazdığımız önlemler alındı, düzeltmeler yapıldı. Dediğim gibi mevcut durumu da siz sahanıza göre yazabilirsiniz. İşte mesela resimde gördüğünüz gibi. Bu arada işte bakın burada çalışılmaz mı? Çalışılmaz. Ama ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar emniyetkemeri yukarıda bir ankraj noktası belirlenip burada bu ankraj noktasına sabitlenmiş çalışan. Sizin mevcut durumunuzu buraya yazarsınız. Şimdi geldik arkadaşlar, işte bu düzeltmeleri yaptık. Şimdi geldik burada acaba biz bu riski kabul edilebilir seviyeye getirdik mi? Bu bütün önlemleri aldıktan sonra bir defa şiddet burada değişmiyor. Her halükarda düştüğünde aynı şiddette maruz kalacak. Dolayısıyla ben şiddeti düşüremiyorsam, ki bu arada şiddet düşmez demiyoruz arkadaşlar. Şiddet düşebilir ama burada düşecek bir durumu yok. Her halükarda düşüne zarar gelir. Şimdi ben bu kadar önlemi aldıktan sonra, bu arada paraşüt ve emniyetkemeri de taktım. Onlar da yazılabilir. Derim ki o zaman çalışanın burada düşme riski, işte korkuluğu var. Tabii kenarlar böyle değil, kapalı. Burada yazdığımız önlemleri aldık. Frekansı ne yapabilirim arkadaşlar? Neredeydi bizim? Şurada. Frekansı oldukça nadire düşürebilirim. Yani artık bu aldığım önlemlerle bu tehlikeye maruz kalma sıklığını 1'e düşürdüm. Mesela bu aldığım önlemler sonucunda bir zarar olma, bir hasar ortaya çıkma ihtimalinde 1'e düşürebilirim veya 0,5'e düşürebilirim. Günün sonunda risk analizimin ne yaptım? 1 çarpı 1 çarpı 40 kabul edilebilir bir risk seviyesine çekmiş olurum. Evet arkadaşlar, sadece sizlere örneklik teşkil etsin diye bir merdivenle ilgili yalnızca risklendirmesi yaptım. Faydalı olacağını umut ediyorum. Konunun daha ayrıntılı çekimi Shopier'de hesabımızda var. Ayrıca da orada şablon olarak da sunuyoruz. Dileyen arkadaşlar oradan bakar alabilirler. Ama hayır, ben çünkü bu videoyu çekerken de temel amacımız bir nevi size fikir verebilecek, rehberlik oluşturabilecek bir örnekleme teşkil etmesi faydalı olduğunu umut ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.